Bir dakika, acımız hepimizin. Şöyle bir dışarı görüşebilir miyiz?
Yok, burayı iyi olabilir ya.
Tamam. Bak tamam.
Biz bir haftadır İstanbul'dan, işimizden, gücümüzden, karımızdan, çocuğumuzdan geldik lan buraya. Onu öyle satan da adidir, o fiyatı öyle yapan da kahpedir, alan da kahpedir oğlum. Orada yirmi bin tane insan öldü lan. Kahpeler. Bir taneniz delikanlılık yapmadınız oğlum. Biriniz kabul etmediniz değil mi? Biriniz karşı çıkmadınız lan. Ha? Biz neler gördük lan orada? Kahpeler.